Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, aka İbofesör, aka dünyanın en seksi adamı. Bugün sizlerle birlikte en etkili 3 egzersiz serisinin yeni bölümü quadricepslerle birlikteyiz. Dostlar, bu videonun öneminden bahsetmeden önce videonun içeriğine girmek istemiyorum. Bu videonun önemini şöyle açıklayacağım dostlar. Bacaklar saygınlık seviyenizin simgesidir. Şunu biliyorsunuz, askerlikte rütbeniz sizin saygınlığınızı arttırır, kıdeminiz sizin saygınlığınızı arttırır. Vücut geliştirmede de aynı şey geçerlidir. Fakat burada rütbe yoktur. Yani size rozet takmazlar. Buradaki rütbe bacaklarınızın görünüşüdür. Bacaklarınız ne kadar iyi görünüyorsa saygınlığınız o kadar artacak. Bu sadece spor salonu ile ilgili değil, tüm hayatınızda etkili olacak. Sağlam bacaklar, yere sağlam basan bacaklar sizleri daha iyi seviyelere getirecek. İş görüşmesine giderken sağlam bir bacakla, pantolonu dolduran bir bacakla girdiğiniz zaman bacaklarınızı gören işverenler, ulan bu bacağı yapacak kadar motivasyona ve disipline sahip bir adam bizim işimize girerse anasını satayım sektörün anasını ağlatır der ve direkt sizi işe alır. Daha birçok şeyden bahsedebiliriz. Yani geldiğim nokta şu olacak. Bu videonun önemi çok büyük. Bisepsten daha önemli, göğüsten daha önemli, sırttan daha önemli. Her ne kadar siz bunu daha önemsiz görüyor olsanız da size söylüyorum. Çok büyük öneme sahip, hayatınızı değiştirecek. O yüzden bu videoyu dikkatli izleyin. Konumuza geçelim. Quadricepsler. Öncelikle nedir bu quadricepsler? İndirin donu pantolonu, tamam mı? Ya da don kalsın, sadece pantolonu indirin. Bakın ayaklarınıza, bacağın podyumu dediğimiz ön kompartmanında bulunan böyle parçalı çizgili görünen bir kas grubu vardır. Biz bu kas grubuna quadriceps deriz. Bu büyük ve güçlü kas 4 tane temel parçadan oluşuyor dostlar. Bunlardan 3 tanesini şu anda sol bacakta göreceksiniz. Bir tanesini de sağ bacakta göreceksiniz. Neden ayrı gösterdiğimizi birazdan anlarsınız. Öncelikle gelin soldaki 3 tane parçadan bahsedelim. Bacağın en dış kısmında bulunan vastus lateralis, bacağın iç kısmında bulunan vastus medialis ve bu ikisinin tam ortasında, bacağın tam ortasında bulunan vastus intermedius. Bu üç kas grubu fark ettiyseniz diz ekleminden femur yani bacak kemiğinin en üst kısmına bağlanırlar. Bağlanma şekillerinden, konumlarından kaynaklı temel olarak tek bir görevi yerine getirirler dostlar. O da knee flexion yani diz fleksiyonu. Dizi bükük halden düz hale getirmek dostlar. Bu temel görevleri olacak. Dördüncü kas grubuna geçtiğimiz zaman rectus femoris'i göstereceğim dostlar. Bu kas grubu bu üçlü kas grubunun aslında tam üst tarafında bulunuyor. Tam konum vermem gerekirse vastus intermedius var ya gördüğünüz. Onun tam üstünde bulunuyor. Zaten vastus intermedius dışarıdan bakıldığı zaman görünmez, biraz daha derinde kalır.
Rectus femoris'in altında kalır. Şimdi fark ettiyseniz rectus femoris diz ekleminden femur'un sonuna kadar bağlanmıyor. Daha ileriye, hip bone'a kadar, kalça kemiğine kadar bağlanıyor. Bundan kaynaklı sadece knee flexion değil, yani bacağı düzleştirmek değil, bildiğiniz tüm bacağı kaldırmak yani hip flexion da sağlıyor. Yalnız bu iki görevden sadece bir tanesini kullanarak kas kütlesini geliştirmeye çalışacağız. O da knee extension, yani dizi bükük halden düz hale getirmek. Bu görevi kullanarak, bu göreve ağırlık yükleyerek kası geliştirmeye çalışacağız. Hip flexion yani bacağı kaldırma egzersizi pek işimize yaramayacak. Çünkü quadricepsler bu konuda çok güçlü değil. Ağırlık yükleyip bunu kullanamayacağız. Ayrıca ağırlık yüklemeye çalışsak bile eklem etrafında bazı sıkıntılar yaratabilir, sakatlık yaşayabiliriz. O yüzden progresif overload yapmak için, ağırlık yükleyip kası büyütmek için kullanacağımız temel görev knee flexion, yani bacağı bükük halden düz hale getirmek. Bu aktiviteyi sağlayabileceğimiz onlarca egzersiz varken ben bu videoda sizlere en etkili 3 tanesinden bahsedeceğim. O zaman gelin daha fazla uzatmayalım. Bu 3 egzersizin ne olduğundan ve neden en etkili 3 egzersiz olduklarından bahsedeyim sizlere. İlk egzersiz, bunu hepiniz tahmin ediyorsunuzdur. Olmazsa olmaz squat. Squat'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi quadlar için en yüksek aktivasyon seviyesini sağlayan egzersizlerden bir tanesi. Diğer bir özelliğine geçmeden önce şuraya ufak bir dipnot veya tavan not bırakacağım. Ondan sonra devam edelim. Quadlarla ilgili bir bilgi vereceğim dostlar sizlere. Quadlarda tip 1 kas lifleriyle tip 2 kas lifleri hemen hemen yarı yarıya, yani %50 %50 bulunuyorlar. Tip 2 kas liflerinin yüksek ağırlıklarla düşük tekrarlar sevdiğini biliyorduk. Tip 1 kas liflerinin düşük ağırlıklarla yüksek tekrarlar sevdiğini biliyorduk. Biz de bu üç egzersizi seçerken bu ikisini göz önünde bulunduracağız. Bu burada beklesin. Şimdi squat'a geldiğimiz zaman hangisini çalıştıracağız? Squat'ta çok güçlü olduğumuzu biliyoruz. Yüksek ağırlıklar kaldırabileceğimizi biliyoruz. O zaman tip 2'yi ön plana alacağız. Yani yüksek ağırlıklarla 5 ile 8 tekrar arasında yapacağız. Set sayınız antrenmana göre değişir ama 4 set civarı yapabilirsiniz. Böylelikle yüksek yük kaldırdığımız için yüksek hasar alacağız. Yüksek hasar, yüksek hipertrofi demekti. Squat formu ile ilgili de bir iki bir şey söylemek istiyorum. Çünkü formu optimize edersek quad aktivasyonunu arttırırız. Aktivasyon artarsa hipertrofiyi arttırabiliriz. İki tane önemli nokta var dostlar. Bunlardan bir tanesi squat derinliği. Bugüne kadar biz ne duyduk? Ne kadar derine inersen quad aktivasyonu o kadar artacak. Ama o derinliğe böyle inersen quad aktivasyonunu arttırıp kası geliştirmek yerine omurgadaki L4, L5'in aktivitesini arttırıp fıtık olursun. Bunu istemiyoruz. O yüzden illaki yerin dibine kadar ass to grass yapmanıza gerek yok. 90 dereceye gelseniz bile araştırmalar şunu gösteriyor. 90 derece ile ass to grass tam dibe indiğiniz squat arasında çok büyük bir fark yok. O yüzden Kendinizi sıkıntıya sokmak yerine 90 dereceye gelin, yeterli olacak. Eğer 90 dereceye inerken de bazı sıkıntılar yaşıyorsanız büyük ihtimalle ayak genişliğinizle ilgilidir. Çok dar yaparsanız ayağınızı inerken mecburen öne eğileceksiniz ve formu bozacaksınız. O yüzden bacağınızı biraz daha dışa açarsanız, genişliği arttırırsanız daha rahat inebileceksiniz. Peki İbofesör, geniş açmakla dar açmak arasında aktivasyon farkı var mı? Araştırmalar pek bir aktivasyon farkı göstermiyorlar dostlar. En az 90 dereceye rahat bir şekilde inebileceğiniz açıklığı bulun ve o şekilde aşağı inin. Formu da oturttuğumuz için güvenli bir şekilde yüksek ağırlık, yüksek hasar, yüksek hipertrofi, aynı zamanda tip 2 kas liflerini hedef alacağız. Üzerinde bir de aktivasyon seviyemiz yüksek olduğu için sadece squat egzersiziyle 3 tane maddeyi, 3 tane görevi yerine getirmiş olacağız. Bir taşla 3 kuş. Squat yapıyorsunuz. İkinci egzersiz dostlar, walking lunges. Quadlar için en yüksek aktivasyon seviyesini sağlayan egzersizlerden tekrardan biri walking lunges. Bu egzersizle şunu yapmak istiyorum dostlar. Bacakları tek tek, yani unilateral şeklinde çalıştırmak istiyorum. Çünkü squat yaptığımız zaman çift bacağı birlikte çalışıyoruz. Eğer bacaklarınızda bir dengesizlik varsa, güç dengesizliğiniz varsa bacakların şeklinde farklılık olabilir. Genelde zaten insanlarda oluyor. Hem kolda olur bu, hem omuzda, hem göğüste, hem sırtta. Bir taraf diğer taraftan biraz daha büyüktür, biraz daha güçlüdür. O yüzden tek tek çalıştırdığımız zaman ayrı ayrı aynı yükü bindirmiş olacağız. Bundan kaynaklı aynı kazancı, aynı hipertrofiyi sağlamış olacağız. Aynı zamanda tek tek yaptığınız zaman kası çok daha rahat hissedersiniz. Çok daha odaklanabilirsiniz. Lunge'ı seçmemin sebeplerinden bir tanesi de bu. Walking lunge formu ile ilgili de bir iki tane cue vereyim sizlere. Dostlar, bacağınızı çok geniş açmayın. Çok geniş açarsanız öncelikle zaten dengenizi korumak zor olacak. İkincisi, kalçayı ve hamstring'i, yani arka bacağı daha fazla aktif edebileceksiniz. Quadlardan gücü ve aktivasyonu alabileceksiniz. Çok geniş açmıyorsunuz bacakları. İkincisi, çok dar da açmıyorsunuz. Tekrardan dar açtığınız zaman da, dar tuttuğunuz zaman da bacaklar arasındaki mesafeyi yine dengeniz bozulacak ve parmak ucuna kalkacaksınız. Parmak ucuna kalktığınız için yeterince güç sarf edemeyeceksiniz. Yeterince ağır yapamayacaksınız bu egzersizi. O yüzden tam ortasında bir yer bulmanızı istiyorum. Hem çalıştığınız bacak hem de arkada bulunan bacak hareketin aşağısına indiğinizde 90 derece yapıyor olacak. Anladınız mı? Tekrar aralığını sorarsanız 8 ile 12 tekrar aralığı, yani klasik hipertrofi tekrar aralığında setleri uygulayacaksınız. Ağırlıklar tekrardan kısmen yüksek olacak. Tabii ki squat kadar ağır giremeyeceksiniz ama yüksek ağırlıklar seçin. 8-12 tekrar yapabileceğiniz yüksek ağırlıklar seçin. Squat'ın üzerinde hasarı devam ettireceğiz. Tekrar sayılarını 5 ile 8'den 8 ile 12'ye çıkardık. Hafiften pump'ı da yükselteceğiz. Hipertrofi range'inde takılacağız. Üzerine unilateral, yani tek bacak çalıştığımız için daha fazla odaklanabileceğiz. Ve onun da üzerine anasını satayım aktivasyon seviyesi de yüksek olduğu için bir taşla yine 3-4 kuşu vurmuş olacağız. Lunge yapacağız. Üçüncü egzersiz dostlar, son öpücüğü vereceğiz. Son dokunuşu yapacağız. Son rötuşu yapacağız ve antrenmanı bitireceğiz. Bu egzersiz quad aktivasyonu için En yüksek aktivasyonu sağlayan egzersiz dostlar. Leg extension. Bu egzersizde direkt ve sadece quadriceps kaslarını çalıştıracaksınız. Tam izole bir egzersiz dostlar. O yüzden bitirici olarak yapacağız. Tam izole olduğu için çok yüksek ağırlıklar kaldıramayacağız. O yüzden tip 1 kaslarını göz önünde bulunduracağız burada. Düşük ağırlıklar ile yüksek tekrarlar yapacağız. Böylelikle hem pump'ı arttıracağız, hem metabolik stresi arttıracağız. Yani yakacağız kasları. Hem de tip 1 kas liflerini aktif etmiş olacağız. Yine tek bir taşta 3 tane kuş vuracağız. Mükemmel bir pump ile, mükemmel bir şişkinlik ile salonu terk edeceksiniz ve terk ederken bana teşekkür edeceksiniz dostlar. Videoyu bitirmeden önce şuraya ufak bir dipnot daha bırakacağım dostlar. Ben bu videoda konsept olarak en etkili 3 tane egzersiz veriyorum dostlar. Eğer bu 3 egzersizden herhangi birini yapamayacak durumdaysanız, dizinizde, kalçanızda, belinizde herhangi bir sıkıntı varsa, sallıyorum squat yapamıyorsanız leg press yapabilirsiniz. Alternatif egzersizler uygulayabilirsiniz. Bunlarda kas geliştiremeyeceksiniz diye bir şey yok. Sadece en etkili dediğimiz zaman bu üçünü göz önünde bulunduruyorum. Araştırmalara da dayanarak, deneyime de dayanarak bu üç tanesini veriyorum. Ama siz bunları yapamıyorsanız söylediğim gibi tekrardan çok yüksek verim alabileceğiniz alternatif egzersizler de kullanabilirsiniz. Bu dipnot da burada bulunsun. Videoyu bitireyim o zaman dostlar. Bu serinin devamı için, kalan kas gruplarını da incelemem için, seriyi desteklemek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel Fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler seçilmiş kişilersiniz.